Büyük bir hevesle, güzel dileklerle girdiğimiz 2020 yılına maalesef hiç de güzel başlayamadık. Ama her gün umutla doğmaya devam ediyor. Güzel şeyler de oluyor. Olmaya da devam edecek. Umutsuzluğa kapılmak yok. Bu sene kış sezonunda yine harika trendler ön plana çıkıyor. Umut dolu günlerde şık olmaya devam ediyoruz. Gelin şimdi sonbahar kış sezonunun moda trendlerinden bahsedelim. Kendimizi yeni sezona hazırlayalım. Renk olarak özellikle tutkunun, çekiciliğin ve cesaretin rengi kırmızı tonları ön plana çıkıyor. Şans getirdiğine de inanılan kırmızı tonlardaki parçaları bu sezon bol bol göreceğiz. Kırmızı benim de en sevdiğim renklerden, herkese de yakıştığını düşünüyorum. Her parçada çekinmeden kombinleyebilirsiniz. Kırmızı dışında tabi bordo, kestane, koyu kızıl, kahverengi hatta siyah gibi tonlar da öne çıkıyor. Desen olarak her zaman şık ve tarz bir görünüm kazandıran çizgili ve kareli gömlekler sonbahar kış sezonunda da moda olmaya devam ediyor. Gömleklerde floral desenleri yazda bıraktık. Bu sezon çizgili ve kareli desenler moda. Hatta her parçası ayrı renk ve dokudaki 3 parçalı takım elbiseleri tercih edebilirsiniz. Bir de hatırlarsanız geçtiğimiz sezonlarda büyük logo baskılar çok modaydı. Bu sezon o logoların yerini yüzler alıyor. Bol bol surat baskıları görmeye hazır olun. Bu sezonun sonbahar kış aylarında diğer sezonlara kıyasla daha geniş giyiyoruz. Öyle slim fit giymek yok. Kazaklarda, montlarda hatta pantolonlarda öyle vücudumuza oturan modelleri tercih etmiyoruz. Tabii yani sonuçta tercih sizin. Ben moda olanı söylüyorum. Geniş detaylar ve bizi sıcacık saran yün modeller bu sezonun modası. Hatta mont niyetine giyilen yün örgü geniş ve uzun hırkalarda çok moda. Güzel örgü ören tanıdıklarınız varsa örmeye başlasın. Bir başka trend de farklı desenleri, renkleri birbirleriyle kombinleyerek kat kat giyinmek. Hem ısınmak hem de tarz bir görünüm kazanmak için bence ideal. Hatta her sezonun gözdesi bomber ceketlerin de deri modelleri bu sezon oldukça moda. Bomber ceketsiz bir gardırop düşünemiyorum. Montlarda yine geniş kesimler, diz boyu paltolar, onların dışında fonksiyonel montlar, bol cepli, iç kısmı çıkarılabilen parka modeller ve yaka gibi yünlü detaylar sezonun trendleri arasında. Aksesuar olarak da montlarınızın, paltolarınızın içinden giydiğiniz şallarınız, atkılarınız ya da boynunuza dolayarak giydiğiniz şallarınız ve atkılarınız moda. Yeter ki uzun olsunlar. Ve tabii eldivenler. Eldivenlerinizi bol bol kombinlerinizin içerisinde kullanabilirsiniz. Ayakkabılarda da her şeyle uyumlu Chelsea botlar yine ön plana çıkıyor. Chelsea botlar dışında daha spor giyinmeyi tercih eden beyler için de Gore-Tex Outdoor bot modelleri de bu sezonun trendleri. Aslında Gore-Tex modası sadece botlar için geçerli değil. Spor ayakkabılar için de geçerli. Su geçirmeyen deri modeller sezonun modası. Evet, renk, desen, model tüm detaylarıyla sezonun modasını ele aldı. Bol yünlü, sıcacık bir sonbahar kış sezonu bizi bekliyor. Ama şimdilik bana müsaade. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Her gününüz bir öncekinden güzel olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.